Hayırlı günler dostlar. Geçen gün yayınladığımız haberde Ukrayna'nın istek listesinden bahsetmiştik. Ülkemiz Türkiye'den Korkut Hava Savunma Sistemi, 5 adet Anka-S, 8 adet Hisaro ve 700 adet Hisar füzesi, 3 adet Bayraktar TB2, 500 adet MAM-C ve 500 adet MAM-L gibi ki daha detay bulunuyor. Özetlemiş olduk. Bunları Türkiye'den talep etmişti. İngiliz medyası Middle East Eye tarafından analiz haber servis edilirken Türk uzmanların yorumuna ve ismi açıklanmayan kaynağa yer vermiş durumda. Haberde dostlar Ukrayna'nın istek listesindeki 700 Hisaro füzesine dikkat çekilirken bu sistemlerin tek başına 1 milyar dolar değerinde olduğu notu düşürmüş. Türk ordusunda bile 720 Hisar füzesi olmadığı için Ukrayna'nın istek listesinin abartı olduğu belirtiliyor. Burada Türk özel savunma sanayisinden bazı kaynaklar Middle East Eye'a konuşurken kendileri Kiev'e ekipman satma konusunda isteksiz olduklarını söylediler. Savaş nedeniyle ödemeleri almak zor, yani herkes teslimatları devam etmek için ödemelerden emin olmak istiyor. İşin özeti dostlar, Türk firmaları savaş nedeniyle Ukrayna'ya herhangi bir silah satmak istemiyor ki bence de mantıklı, çünkü paraları alamama ihtimali de yüksek. Ki tabii ki de önce para verilirse satılabilir. Bu haber bu şekilde Middle East Eye tarafından paylaşılmış. Orada tamamını okuyabilirsiniz. Yine dostlar Kırgızistan'la Tacikistan arasındaki gerilim sözlü açıklamalarla devam ediyor. Kırgızistan İstihbarat Servisi açıklamalarda bulundu. Tacikistan'ın SİHA alımına ilişkin bilgiler gerçeği yansıtmıyor. Elimizdeki bilgilere göre Tacikistan tarafı Baykar veya diğer Türk üreticilerle sözleşme imzalamadı açıklaması yapılmış ki aslında bu Kırgızistan'ı ilgilendirmiyor. Türkiye istediği ülkeye istediğini satabilir, Tacikistan istediğini satabilir. Bilindiği gibi geçen günlerde haberini servis etmiştik. Kırgızistan Rusya'dan çok sayıda zırhlı araç almıştı. Oysa ki Türkiye'de bunların daha iyisi daha uygun fiyata var. Fakat biz tek kelime etmemiştik ama Kırgız medyası Tacikistan'a SİHA sattığımız an anında Türkiye'yi suçlar duruma gelmiş. Burada dostlar Kırgız İstihbarat Servisi tarafından resmi açıklama yapıldı. İnsansız hava aracı alımına ilişkin bilgilerin güvenilmez olduğu söylendi. Kırgız Cumhuriyeti Orta Asya bölgesinde istikrar ve güvenliği korumak için her türlü çabayı göstererek barış ve iyi komşuluk politikası izliyor. Kırgızistan tarafından satın alınan Türk İHA'ları Afganistan'daki durumla bağlantılı olarak Orta Asya devletlerine yönelik devam eden yüksek düzeyde terörist ve dini aşırılık yanlısı tehdit zeminine karşı kullanılacaktır. Kırgız tarafı hiçbir zaman komşu ülkelere yönelik saldırgan bir politikaya bağlı kalmadığını ve bu politikayı izlemeyeceğini vurgular açıklaması yapılmış. 20 Nisan'da bilindiği gibi Tacikistan Savunma Bakanı Korgeneral Şirali Mirzo ülkemize gelmiş ve Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar'la anlaşma imzalamıştı. Yine Kırgızistan Cumhuriyeti'nin Jogorku Keneşi'nde yani Milli Meclisi'nde Dışişleri Bakanı'na soru yöneltilmişti. Dışişleri Bakanı da Türkiye'den komşu ülkelere drone satmamasını istedik açıklamasını yapmıştı. Kırgızistan geçen yılın sonunda Türk Bayraktar insansız hava araçlarını teslim aldı. Cumhuriyet bütçesinden fonlarla satın alındı. Devlet sınırlarının korunması da dahil olmak üzere ülkenin savunma güvenliğini sağlamak için bunlar kullanılıyor. Daha öncesinde Kırgızistan, Rusya ve Türkiye'den insansız hava araçları satın alınması da dahil olmak üzere 100 milyon dolar fon tahsis ettiğini de duyurmuştu. Bunun dışındaki haberlerimize bakalım dostlar. Gerilim devam ediyor. Öncelikle şunu söyleyelim. Bilindiği gibi Yunanistan saçma sapan açıklamalarda bulunmuştu. İtalyan Havacılık Radar İzleme Sitesi ATM Radar'a göre göreceli bir sakinlik döneminden sonra Yunanistan'la Türkiye arasında Ege Denizi'nde gerilimin yeniden yükseldiği yazılmış. Bakalım İtalyanlar kimin tarafında? Bilindiği gibi ülkemiz en çok silahı İtalya'dan satın alıyor. Bunun haberini geçen gün yapmıştık. İtalya, Amerika ve İspanya takip ediyor. Daha sonrasında ise ülkemizin en çok silah sattığı ülkenin Türkmenistan olduğunu hatırlatalım. Türkmenistan'a silah satıyoruz. Umman'la oranı aynı. Ülkemizden satılan silahların %16'sını Türkmenistan alıyor. Bakalım İtalyanlar ne yazmış? Ege Denizi'nde tansiyon yükseliyor. Yunanistan Milli Savunma Genelkurmay Başkanlığı 27 Nisan Çarşamba günü Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait uçakların Yunan hava sahasını 41 kez ihlal ettiğini açıkladı. Ayrıntılı olarak Yunan hava sahasında 16 savaş uçağı, 10'u silahlı olmak üzere toplam 18 uçuş önlendi şeklinde Yunan medyasındaki haberi alıntı yapmışlar. Hava sahası ihlalleri farklı tipte olabilir. Birkaç kilometrelik sapmalar ve Ege Denizi'ndeki Yunan adalarının üzerinden uçup gidebilir. Çarşamba günü her ikisinin de gerçekleştiğini görüyoruz şeklinde. Sözde Yunan adası üzerinde uçtuğumuzu yazmışlar. İtalyanlar da Yunanistan'a destek vermiş. Yine Yunan medyası da yeni bir video yayınlıyor. Orta Ege'de Türk Hava Kuvvetleri'ne ait F-16 ile Yunan Mirajları arasında it dalaşının yaşandığını da belirtmişler. Bu şekilde haber aktarılıyor. Yine dostlar ülkemizin Yunanistan'da düzenlenecek Tiger Meet tatbikatından çıkarıldığı, davetin iptal edildiği de hatırlatılmış. İtalyanlar bizi şaşırtmadı. Her zaman olduğu gibi Yunanistan'ın tarafında yer almışlar. Yine dostlar Rusya Karadeniz deniz üssüne eğitimli Yunuslar yerleştiriyor. Uydu görüntüleri bunu kanıtlamış durumda. Uydu görüntülerinin analizine göre Rusya muhtemelen filosunu su altı saldırıdan korumak için Karadeniz'deki deniz üssüne eğitimli askeri Yunuslar yerleştirdi. Rus donanmasının Sivastopol limanı girişine yani Kırım'a denizin hemen içine gizlenmiş 2 adet Yunus ağılı yerleştirdiği belirtiliyor. Uydu görüntülerinin gözden geçirilmesine göre Şubat ayında Ukrayna'nın işgali sırasında özel eğitimli askeri Yunuslar buraya getirildi. Bilindiği gibi aslında bunları Sovyetlerden beri Rusya sık sık kullanıyor. Sivastopol, Rus donanmasının Karadeniz'deki en önemli deniz üssüdür. Yunuslara karşı özellikle çok sayıda çalışma yapılmış. Hem ABD hem de Rusya deniz memelilerini eğitiyor. Bu geleneksel bir gerçek.
Bu Ukrayna Özel Harekat Kuvveti'nin savaş gemilerini sabote etmek için sualtı limanlarına sızmasını da sağlamış durumda. Limanın içinde birçok yüksek değerli Rus donanması bulunmakta. Ukrayna füzelerinin menzili dışında özellikle çok sayıda Rus gemisi bulunurken Soğuk Savaş sırasında Sovyet donanması Karadeniz'de Yunus eğitimi de dahil olmak üzere birkaç deniz memeli programı geliştirdi. Birim bugün hala bulunduğu Sivastopol yakınında çalışmalarına devam ediyor. 1991 yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte Ukrayna ordusuna bu birimin geçtiği de hatırlatılmış, çalışmaya devam etmesi için girişimlerde bulunuldu ve daha sonrasında Rusya 2014 yılında Kırım'ı ilhak ederek tekrardan Yunus'ta Rus donanmasının kontrolüne girdi. Daha sonrasında Deniz Memelileri programı genişletildi ve operasyonel hizmete geri döndü. Rusya'nın bunlarla tam olarak ne yapmaya çalıştığını bilmiyoruz. Yine dostlar, Suriye'de terör örgütü PKK ile uluslararası koalisyon arasında Suriye'deki en büyük koalisyon askeri üssünde yine tatbikat düzenleniyor. Görüntüyü görmektesiniz. Venezuela Meclis Başkanı Rodriguez ile Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu arasında görüşme yapılıyor. Çavuşoğlu resmi Twitter hesabı üzerinden parlamentolar arası ilişkilerimizi güçlendireceğiz şeklinde Venezuela Ulusal Meclis Başkanı'yla ilişkileri güçlendirme iradesine yönelik açıklamalarda bulundu. Yine Afganistan'da Kabil'in elektriği kesildi. Özbekistan'dan Kabil'e giden elektrik enerji hatlarının Pervan civarında patlatılması sonucunda Kabil ve güneyindeki 10 vilayetin elektriği kesildi. Elektrik firması Birişna arızayı gidermek için çalıştığını söylüyor. Afganistan medyasında Afganistan haber sayfasından haberi de aktarmış olduk. Görüldüğü gibi dostlar, dünya çapında çok sayıda önemli gelişme var. Bir başka videoda da Taliban-Özbekistan geriliminden bahsedeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.